Sadece camide Müslüman olmayın, sadece taziye evinde Müslüman olmayın, sadece harem-i şerifte Müslüman olmayın, ticaretinizde Müslüman olun, evinizde Müslüman olun, işinizde Müslüman olun, ailenizin yanında Müslüman olun, düğününüzde Müslüman olun. İşinize geldiği zaman İslam'a uyup, zorunuza gittiği zaman İslam'dan fersah fersah ayrılmayın. Öyle değil mi kardeşlerim? Hep bir yanımız eksik kaldı değil mi kardeşlerim? Kimimiz İslam'ın ahlakını çok güzel öğrendi. Çok zarif, çok nazik, çok beyefendi biri oldu. Ama bakıyorsunuz ki İslam inancını iyi öğrenmediği için inancında şirk, bid'at, hurafeler doldu. Kimimiz İslam'ı kelamımızla, kimimiz kalemimizle, kimimiz kılıcımızla savunur olduk. Ama gel gör ki ahlak sıfır. Ahlaksız mücahitler olduk İslam için. Kimimiz İslam'ın sosyal yönünü çok iyi yaşadı. Komşusu memnun, arkadaşları memnun, akrabaları memnun, balkonunda su içen kuşlar memnun, sokaktaki kediler memnun. Ama kazancına bakıyorsun, haram var, faiz var, tefecilik var, rüşvet var, ihaleye fesat karıştırma var, hile var, kul hakkı var. Bakıyorsun İslam'ın kızına, saçının telini bile göstermiyor. Ama sosyal medyada çarşaf çarşaf fotoğraflarını yayınlıyor. Bir düğün salonunda erkeklerin önüne geçerek dans ediyor, raks ediyor. İslam'ın giyimini, kuşamını almış ama İslam'ın ahlakını alamamış. Yine bakıyoruz ki kardeşlerim, şu adam Müslümandır diyorsun. Bu adamın sakalından, cübbesinden, sarığından, namazından, zikrinden etkileniyorsun. Ama adamla bir ticaret yapıyorsun. On tane kuyruklu yalanı peş peşe sayıyor. Seni kandırıyor, seni aldatıyor. Bir hocayla konuşuyorsun. Diyorsun ki işte bu seyda Rabbani bir alimdir. Bu Allah adamıdır. Ama adama borç veriyorsun, bir daha borcunu alamıyorsun. Zenginin önünde iki büklüm olduğunu görüyorsun. Dinini dünyasına sattığını görüyorsun. İşte kardeşlerim, bizim hali pür melalimiz budur kardeşlerim. Hep bir yanımız eksik, hep bir yanımız zayıf. Bir yanımız Müslüman iken diğer bir yanımız ya münafık ya gayrimüslimlerin haline benziyor. Onun için Allah diyor ki udhulu fissilmi kâffeh. Allah'ın dinine toptan girin. Allah'ın dinine tümüyle teslim olun. Biz ne kadar girdik Allah'ın dinine kardeşlerim? Gelin İslam'ın Müslümanı olalım. Gelin Kur'an'ın Müslümanı olalım. Vallahi İslam'ın içinde hiçbir kötülük, İslam'ın dışında da hiçbir iyilik yoktur.